Garajınızdaki o WD-40 kutusunun gerçekte neler yapabileceğini hiç merak ettiniz mi? Hazır olun, hayatınızı kolaylaştıracak muhteşem püf noktaları paylaşacağım. Sıkışmış fermuarları açmaktan inatçı çıkartmaları çıkarmaya kadar bu WD-40 hileleri tam bir sihir. Lafı daha fazla uzatmadan başlayalım. Birkaç pamuk diski alın ve WD-40 ile iyice ıslatın. Kinder sürpriz kutusuna veya başka bir küçük plastik kutuya pamuk diskleri yerleştirin. Kamp sırasında ıslatılmış diski çıkarın ve odunların altına koyun. Diski yakın, nemli havada bile ateşi yakmaya mükemmel yardımcı olacaktır. Keçeli kalem ucu kurudu mu? Sorun değil. Ucunu birkaç saniyeliğine WD-40'a batırın. Biraz bekleyin ve keçeli kaleminiz yeni gibi yazacak. Masanızda sıcak tutkal donmuşsa ve çıkaramıyorsanız, basit bir çözüm var. Donmuş sıcak tutkalın üzerine WD-40 sıkın. Birkaç saniye bekleyin. Yavaşça kaldırarak sıcak tutkalı ayırın, yüzeyden kolayca çıkacaktır. Çıkartmayı sökemiyor musunuz? Çıkartmanın üzerine WD-40 püskürtün. Ürünün emilmesi için yarım dakika bekleyin. Kenarından dikkatlice kaldırarak çıkartmayı sökün, yapışkan izi kalmadan çıkacaktır. Eski CD'niz çizildi ve çalışmıyor mu? Üzerine WD-40 uygulayın. Yumuşak dairesel hareketlerle pamuk diskle silin. Birkaç dakika bekleyin ve diskiniz yeni gibi çalışacak. Ayakkabı izlerinin üzerine WD-40 püskürtün. Yüzeyi temiz bir bezle dairesel hareketlerle silin. İzler zemin kaplamasına zarar vermeden kaybolacak. Kireç lekelerinin olduğu yerlere WD-40 uygulayın. Ürünün birkaç dakika etki etmesini bekleyin. Yüzeyi süngerle silin, kireç kolayca çıkacak ve armatürler pırıl pırıl olacak. Az miktarda diş macunu ve WD-40 karıştırın.
Karışımı süngere uygulayın. Keçeli kalem izlerini ovalayın, her yüzeyden kolayca çıkacaklar. Etiket yapışkanı kalıntılarının üzerine WD-40 püskürtün. Ürünün etki etmesi için bir dakika bekleyin. Yüzeyi bezle silin, tüm yapışkan izler kolayca çıkacak. WD-40'ı kilit deliğine püskürtün ve kilit tekrar yumuşak ve zahmetsizce çalışacak. Tükenmez kalemin iç kısmını alın. Metal ucu kesin. İç kısmı WD-40 spreyine takın, el yapımı püskürtme borusu hazır. Kapı gıcırdıyor mu? Kapı menteşelerine WD-40 püskürtün. Kapıyı birkaç kez açıp kapatın. Gıcırtı kaybolacak ve menteşeler sessiz ve yumuşak çalışacak. Matlaşmış farların üzerine WD-40 uygulayın. Yumuşak bir bezle dairesel hareketlerle silin. Farlar şeffaf olacak ve daha parlak ışık verecek. Yapışan sakızın üzerine WD-40 püskürtün. Ürünün etki etmesi için birkaç dakika bekleyin. Sakızı bezle ovalayın, halı tüylerinden kolayca ayrılacak. Sıkışmış rulmanların üzerine WD-40 püskürtün. Elle birkaç kez döndürün. Rulmanlar tekrar kolay ve yumuşak dönecek. WD-40 yapışmış parçaları ayırmaya yardımcı olur. Birleşme yerine ürünü püskürtün ve 5 dakika bekleyin. Parçaları dikkatlice ayırın, yumuşamış yapıştırıcı kolayca çıkacak. Kilidiniz sıkıştıysa, kilit deliğine WD-40 püskürtün. Ürünün içeri nüfuz etmesi için biraz bekleyin. Anahtarı yavaşça çevirin, artık kilit zahmetsizce çalışacak.
Çekmece raylarına WD-40 püskürtün. Çekmeceyi birkaç kez açıp kapatın. Artık çekmeceleriniz pürüzsüz kayacak. Çocuklar yerleri ve duvarları keçeli kalemle mi boyamış? Keçeli kalem izlerinin üzerine WD-40 uygulayın. Ürünün etki etmesi için bir dakika bekleyin. Yüzeyi bezle silin, çizimler iz bırakmadan kaybolacak. Krom yüzeylere WD-40 püskürtün. Kuru ve temiz bir bezle parlatın. Krom yeni gibi parlayacak, orijinal parlaklığına kavuşacak. Fermuarınız sıkıştıysa üzerine WD-40 püskürtmeyi deneyin. Kilidi birkaç kez dikkatlice aşağı yukarı hareket ettirin. WD-40 böcekleri bile uzaklaştırmaya yardımcı olabilir. Spreydeki bileşenler böcekte tahrişe neden olabilir ve kaçar. Tuvaletteki kireç lekelerinin üzerine WD-40 püskürtün ve ürünü birkaç dakika bekletin. Eski lekeler kolayca çözünecek ve akacak. Egzoz borusunun içine WD-40 püskürtün. Fırçayı matkaba takın ve boruyu temizleyin. İs ve kurum kolayca çıkacak. Paslı somuna WD-40 püskürtün ve ürünün dişlere nüfuz etmesi için birkaç dakika bekleyin. Artık somun İngiliz anahtarı veya pense ile kolayca sökülecek. Pense çok sert mi açılıp kapanıyor? Pensenin birleşme yerine WD-40 püskürtün. Aleti birkaç kez sıkıp açın. Pense tekrar kolay ve zahmetsizce çalışacak. Yüzüğünüzü parmağınızdan çıkaramıyor musunuz? WD-40 püskürtün ve döndürerek yüzüğü çıkarmayı deneyin. Makasın rahat açılması için de WD-40 kullanabilirsiniz. Yakıt deposu kapağının menteşelerine WD-40 püskürtün. Kapağı birkaç kez açıp kapatın.
Artık kolay ve yumuşak açılacak. Ve son olarak balonlarla biraz eğlence. WD-40 güçlü bir koku bırakır. Bu yüzden kullandıktan sonra odayı havalandırmayı unutmayın. Bu kadar, bir dahaki görüşmemize kadar.